Merhaba arkadaşlar. Koronavirüsü yayılmaya devam ediyor ve bunun önüne geçilemiyor. Ayasofya'ya gidenlerde sapır sapır virüs çıktığı haberleri geliyor ve tatilden dönen insanların koronaya, Covid-19'a karşı hiçbir önlem almadıkları artık somut bir gerçek, bilim adamları uyarıyor, bakanlar uyarıyor, herkes uyarıyor. Peki uyarı yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Ne yapmak lazımdı? Elbette ki Kurban Bayramı'nda bir kısıtlama gerekiyordu ve sırf oteller para kazansın diye, sırf turizm biraz hareketlensin diye insanların hayatı riske atıldı. Zannettiler ki insanları uyarırsak onlar gerekli tedbirleri alır. Hayır. Bu insanların, maalesef üzülerek söylüyorum, bu insanların kafasına vurmadan, zorla bir şey dayatmadan asla yaptıramazsınız ve yasak getireceksiniz. Yasak getirmemiz gerekiyordu. Ama dediğim gibi Ayasofya'nın açılışında 359 bin kişi. Acaba kaç kişiye, o gün kaç kişiye virüs bulaştı? Önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Hala virüsün ne kadar ciddi olduğunun farkında olmayan çok geniş kitleler var. Özellikle sosyal medyada bir takım paylaşımlar yapıyorum. Bir takım gruplarda bununla ilgili paylaşımlar yapıyorum ve virüsün Ayasofya'da en az 3000 kişiye bulaştığı, o gün Ayasofya'nın açılışında 3000 kişiye bulaştığını söylüyor uzmanlar. Onunla ilgili yaptığım paylaşımlarda altta yapılan yorumları gördüm. Ayasofya'nın açılışına gidenlere hakaret edenler, küfür edenler, oh olsun diyenler, tekrar söylüyorum, orada yazdım ama bir daha söylüyorum arkadaşlar. Oraya gidenleri lanetleyerek ya da onlara hakaret ederek bir sonuca varamazsınız. Virüsün yayılması, her gün biraz daha genişlemesi bizim etrafımızdaki sağlıklı insanların etrafındaki çemberin daralması anlamına geliyor. Hepimize virüs bulaşacak. Neden? Çünkü etrafımızda virüsün bulaştığı insanların sayısı artmış olacak ve virüs arttıkça bizim sağlıklı kalabilme ihtimalimiz de azalıyor. Bunu düşünerek kimseye oh olsun, beter olsun demeyin. Çünkü o virüs gün gelecek hepimizi bulacak. Seni de bulacak, beni de bulacak. Senin tedbir alman ya da önlem alman bir süre sonra hiçbir işe yaramayacak. Hiçbir sonuç vermeyecek. Sen istediğin kadar tedbirli ol ama etrafındaki herkes virüslü olursa, virüsü kapmış olursa sen de kaçınılmaz sonu yaşayacaksın. Bu acı gerçek ama maalesef insanlarımıza bunu anlatamıyoruz. Hala virüsün ne kadar ciddi boyutlarda olduğunu idrak etmeyen, dediğim gibi çok geniş bir kitle var. Bursa Uludağ Üniversitesi öğretim üyelerinden Facebook arkadaşım Bursalı hemşerimiz Sinan Çavun bununla ilgili çok ilginç ve çarpıcı bir paylaşım yaptı sosyal medya hesabından, Twitter'dan. Şimdi onu okuyacağım. Kararı siz verin. Durumun ne kadar vahim olduğunun, durumun ne kadar önemli olduğunun artık ötesi yok diyor ve okuyacağım tweet'i. Lütfen dikkatle dinleyin ve ona göre hareket edin. Çünkü bu işin şakaya gelir tarafı yok.
Sinan Çavun, Profesör Doktor Sinan Çavun, o da aslında bir alıntı yapmış. Beyaz Saray Sağlık Danışmanı Doktor Anthony Fauci diyor ki, Covid-19 virüsü hızlı ve kolaylıkla yayılan bir virüs. Virüsün neden olduğu semptomlar ve sağlığa etkileri çok az bilinmekte ve daha sıralanmaya yeni başlanmış durumda. Şu ana kadar bilinen semptomları: ateş, yorgunluk hissi, öksürük, zatüre, üşüme, titreme, ani solunum sıkıntısı, akciğer hasarı, tat duyusunda kayıp, boğaz ağrısı, baş ağrısı, nefes alma güçlüğü, bilinçte bulanıklık, ishal, bulantı veya kusma, iştah kaybı, inme, gözlerde şişme, kan pıhtılaşması, nöbetler, karaciğer ve böbrek hasarı, deride döküntüler, Covid tırnakları. Covid-19 pozitif insanların 60 gün sonra bile hasta olmaya devam ettikleri belgelenmiş. Birçok insan defalarca hasta olup ardından iyileşmekte ve sonra hızlı ve ani bir alevlenme yaşanmakta. Bu virüs diğerleri gibi yıllarca etrafta olan bir virüs değildir. Sadece 6 aydır bilinmektedir. Henüz kimse virüsün sağlık üzerinde olabilecek uzun vadeli etkilerini ya da virüse maruz kalmış insanların yıllar içinde nelerle karşılaşacaklarını bilmemekteler. Açıkçası neyi bilmediğimizi biliyoruz. Toplumda bu konuda dikkatli ve tedbirli olmaya çalışanları korkaklıkla suçlayanlara, kendi ve etrafındakileri korumak adına en basit önlemleri bile almayan ya da almayı reddeden insanları abartmadan ve samimiyetle sormak istiyorum. Bu ne cüret? Nasıl olur da başkalarının hayatını bu kadar laubali bir şekilde riske atarsınız? Nasıl olur da virüse maruz kalanlardan kimin hafif bir şekilde hastalığı atlatacak kadar şanslı, kimin ciddi hastalık yaşayacağı veya öleceği konusunda hiçbir şey bilinmezken bu işi atlatmak için virüse maruz kalmalılar mantığıyla başkaları adına karar verirsiniz? 20-30 yaşındaki gençlerin, maraton koşucuların, sporcuların, çocukların ve yeni doğanların öldüğünü biliyoruz. Nasıl olur da tıp uzmanlarından daha fazla biliyormuş gibi davranmaya cesaret edersiniz? Bilmediğimiz çok fazla şey olduğunu söyleyen o tıp uzmanları bildiklerimizle virüsün ne kadar kolay yayıldığından korkacak kadar akıllılar ve aşağıdaki temel önlemleri tavsiye etmekteler. Lütfen dikkatle dinleyin. Sık sık el yıkamak, fiziki mesafeyi korumak, sosyal toplumsal temas veya etkileşimi azaltmak, maske takmak, öksürürken veya hapşırırken burnumuzu ve ağzımızı kapatmak, yüzümüze dokunmaktan kaçınmak, dokunulan yüzleri sık sık dezenfekte etmek, maruziyet riskini azaltmak için ne kadar çok şey yapabilirsek o kadar iyi olur. Bu sadece eğriyi düzleştirmek ve sağlıkçıların yıpratıcı olmayan bir hizmet vermelerini sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda gereksiz acı ve ölümleri de azaltır.
Aynı zamanda bilim dünyasının virüsün kısa ve uzun vadeli etkilerinin tam boyutunu incelemeleri için de zaman kazandırır. Ben bu sadece bir virüs ve eninde sonunda hepimiz bunu alacağız fikrini reddediyorum diyor Sinan Çavun. Bu ne kadar dikkatsiz, tembel ve kalpsiz bir duruş diye eklemiş. Arkadaşlar, ben de diyorum ki bana bir şey olmaz kardeşim, <laughs> ben hem Müslümanım hem Türk'üm <laughs> diyenlere buradan uyarıyorum. İmamın kayığı yakın. İmamın kayığına bindiğiniz zaman inanın hiçbir şey fark etmeyeceksiniz. Belki imamın kayığına binmekten korkmuyorsunuz ama şundan korkun. Çocuklarınızın anasız babasız yetim ve eşinizin, karınız ya da kocanızın dul kalmasını istemiyorsanız, dediğim gibi imamın kayığına binmek istemiyorsanız dikkatli olun. Yoksa koronavirüsün, Covid-19'un şakası yok. Bana bir şey olmaz demeyin. Tedbirli olun, önleminizi alın. Bilim adamlarının ne dediğine dikkat edin.